Sokaklar sessiz, benim kalemim çılgın, kelimelerimle dans eder, hislerimi dökerim içimden. Hayat bir yolculuk, her anı bir hikaye, bu ritimde yol alırken yıldızlarla oynarız oyunu bireysel kahramanlıkla. Her kelime bir adım, her satır bir serüven. Yüksek sesle haykırırım, bu benim mücadelem, duygularımın dansı. Ritimde akar dillerim, sokakların yankısı. Benimle gelir, benimle gider. Bu bir rap, sokakların nakaratı. Yürekten gelen sözlerle dolu, duyguların karatı. Dinle, hisset, ritme kapıl. Bu müzik seninle, benimle, hepimizle yaşasın, canlasın. Hayatın sahnesinde ben de bir oyuncuyum, sözlerim silahım. Her dize bir vurgunuyum, geceyi aydınlatırım. Yıldızlarla dans ederken sessizlik bir ritim olur. Düşlerimle dolar her yer. Yollar zorlu ama umut sonsuz. Kalbimde bir ateş var, sözlerimle dökülür tutsak duyguların coşkusu. Sokakların dili benimle konuşur. Bu ritimle dans ederken engelleri aşarız, umutla koşarız. Bu bir rap, sokakların nakaratı. Yürekten gelen sözlerle dolu, duyguların karatı. Dinle, hisset, ritme kapıl. Bu müzik seninle, benimle, hepimizle yaşasın, canlasın. Sesim sokaklarda yankılanır. Her bir köşe dönüldüğünde kalbimden akan melodiler duygularıma yön verir. Gözler. Sesim sokaklarda yankılanır. Her bir köşe dönüldüğünde kalbimden akan melodiler duygularıma yön verir. Gözler.